Herkese merhabalar. Bugünkü videoda Ceza Muhakemesi Kanunu'nda uzlaşma başlıklı ve uzlaştırmaya atıf yapılan, uzlaşmadan bahseden maddeleri inceleyeceğiz. Aslında 3 tane madde inceleyeceğiz ama maddeler o kadar uzun ki uzun bir video olacağını düşünüyorum. Ve birkaç tane de uzlaşmaya atıf yapılan maddeler var bu başlığın altında değil ama onlardan da bahsedeceğiz. 253. maddeyle başlayalım. Aşağıdaki suçlarda şüpheli ile mağdur veya suçtan zarar gören gerçek veya özel hukuk tüzel kişisinin uzlaştırılması girişiminde bulunulur. Burada hatırlarsanız yönetmelikte mağdur veya suçtan zarar gören gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi diyordu. Ancak kanun şüpheli ile mağdur veya suçtan zarar gören, zaten bunun uygulamada çok büyük bir tabii ki farkı var ama zaten kamu tüzel kişisinin şüpheli olduğu bir durum benim aklıma gelmiyor. Bu şekilde düzenlenmiş. Genel olarak bu maddeleri incelerken yönetmelikte kanuna paralel maddeler olduğunu fark edeceğiz. Paralel ya da işte yönetmelikte biraz daha bazı maddeler detaylandırılmış diyebiliriz. Bu şekilde 253. maddeden devam ediyoruz. Uzlaştırmaya tabi suçlardan bahsediyor. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçlar, şikayete bağlı olup olmadığına bakılmaksızın Türk Ceza Kanunu'nda yer alan kasten yaralama, burada özellikle madde numaraları belirtilmiş. Bunları bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Bu size önceki videolarda da bahsettiğim Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı'nın sitesinde yayınlanmış olan tabloyla alakalı. Orada daha detaylı şekilde inceleyeceğiz. Şimdi sadece maddeleri okuyup geçeceğim. Ancak burada önemli olan şu, burada işaretlemeler yaptım görüyorsunuz. Bazıları 2016 yılında, bazı suçlar ise 2019 yılında uzlaştırmaya kapsamına alınmış. Bunlar önemli olabiliyor. Yani birkaç tane böyle soruya denk geldim. 2019 yılında alınan suçlar hangisidir şeklinde. Bu tarz sorular gelebiliyor. O yüzden bunları bu şekilde öğrenmek önemli. Ayrıca burada da madde numaraları ve bazı fıkraların hariç tutulması ve bu kadar detaylı verilmesinin nedeni de <clears throat> bazı suçlarda nitelikli hallerde ya da ne bileyim daha az ceza gerektiren hal uzlaştırmaya tabi olmuş. Nitelikli hal uzlaştırma kapsamında değil ama suç kapsamda gibi düzenlemeler var. O yüzden bunları dediğim gibi tabloda detaylı şekilde inceleyeceğiz. Devam ediyorum. Kasten yaralama, taksirli yaralama madde 89, tehdit madde 106, 1. fıkra, konut dokunulmazlığının ihlali madde 116, iş ve çalışma güvenliğinin ihlali madde 117, 1. fıkra madde 119, 1. fıkra C bende kadar belirtmiş. Bunları inceleyeceğiz. Hırsızlık madde 141, güveni kötüye kullanma madde 155, dolandırıcılık 157, suç eşyasının satın alınması kabul edilmesi madde 165, çocuğun kaçırılması alıkonulması madde 234, ticari sır, bankacılık sırrı veya müşteri sırrı niteliğindeki bilgi ve belgelerin açıklanması 4. fıkra hariç madde 230 suçları. Şimdi burada incelediğimizde dediğim gibi Şu önemli, hangi suç 2016'da kapsama alınmış? Tehdit 2016'da, hırsızlık 2016'da, dolandırıcılık 2016'da kapsama alınmış. Suç eşyasının satın alınması ve kabul edilmesi, güveni kötüye kullanma ve iş ve çalışma güvenliğinin ihlali suçları ise 2019 yılında uzlaştırmacılık kapsamına alınmış. Bunlar Türk Ceza Kanunu'nda madde numaraları belirtilen suçlar uzlaştırmaya tabi. Bir de soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı suçların tamamı uzlaştırmaya tabi. Devam ediyoruz. Yine bir 2016 değişikliği. Mağdurun veya suçtan zarar görenin gerçek veya özel hukuk tüzel kişisi olması koşuluyla suça sürüklenen çocuklar bakımından ayrıca üst sınırı 3 yılı geçmeyen hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlar. Burada suça sürüklenen çocuklar bakımından lehe bir düzenleme yapılmış. Tüm bunları, yani bu uzlaşmacılığa tabi suçların yanı sıra üst sınırı 3 yıl geçmeyen hapis veya adli para cezasını gerektiren suçlar da suça sürüklenen çocuklar bakımından uzlaştırmaya tabi. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olanlar hariç olmak üzere diğer kanunlarda yer alan suçlarla ilgili olarak uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için kanunda açık hüküm bulunması gerekir. Bunlar yine doğrudur, yanlıştır tarzındaki sorularda karşımıza çıkabilir. Şikayete bağlı olan suçlarda zaten açık hüküme gerek yok. Bu suçlar biraz önce bahsettiğimiz fıkrada belirtilmiş, direkt olarak uzlaşmaya tabi. Diğer, yani şu altta saydıklarımız gibi olan özel kanunlarda düzenlenen bu gibi suçlar ise açık hüküm bulunuyorsa uzlaşmaya tabi ki bu bahsettiğim tabloda özel kanunlarda bulunan suçlar da var. Onları da şöyle bir bakarız. Çok detaylı irdelemeyiz ama ya böyle bahsedince çok göz korkutucu olabiliyor ama asıl önemli olan, yani sorularda döne döne çıkan bazı suç tipleri var. Onların üzerinde durup diğerlerini şöyle bir okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Ben kendim öyle yapacağım. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlı olsa bile cinsel dokunulmazlığa karşı suçlarda uzlaştırma yoluna gidilemez. Burada bir istisnai bırakılan durum var. Cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar hiçbir şekilde uzlaştırma yoluna gidilemiyor. Uzlaşma kapsamına giren bir suçun bu kapsama girmeyen bir başka suçla birlikte aynı mağdura karşı işlenmiş olması halinde de uzlaşma hükümleri uygulanmaz. Yine yönetmelikte birebir aynı maddeyi incelemiştik. Soruşturma konusu suçun uzlaşmaya tabi olması ve kamu davasının açılması için yeterli şüphe bulunması halinde dosya uzlaştırma bürosuna gönderilir. Büro tarafından görevlendirilen uzlaştırmacı şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören uzlaşma teklifinde bulunur. Şüphelinin mağdur veya suçtan zarar görenin reşit olmaması halinde uzlaşma teklifi kanuni temsilcilerine yapılır. Yine bu da yönetmelikte incelediğimiz hükümlerden biriydi. Uzlaştırmacı uzlaşma teklifini açıklamalı tebligat veya istinabe yoluyla da yapabilir. Burada yönetmelikle bir fark var. Bunu hepimiz fark ediyoruzdur. Segbis. Yönetmelikte Segbis yoluyla da yapılabilir denmiş. Kanunda ise tebligat veya istinabe yoluyla da yapılabilir demiş. Ama sıkıntı yok. Zaten ilerleyen maddelerde göreceğiz ki yönetmeliğe atıflar var.
SEGBİS yoluyla da yapılabiliyor yani. Kanunda sadece yer verilmemiş. Şüpheli, mağdur veya suçtan zarar gören kendisine uzlaşma teklifinde bulunulduktan itibaren 3 gün içinde kararını bildirmediği takdirde teklifi reddetmiş sayılır. Yine yönetmelikten bir madde. Uzlaşma teklifinde bulunulması halinde kişiye uzlaşmanın mahiyeti ve uzlaşmayı kabul veya reddetmesinin hukuki sonuçları anlatılır. Resmi mercilere beyan edilmiş olup da soruşturma dosyasında yer alan adreste bulunmama veya yurt dışında olma ya da başka bir nedenle mağdura, suçtan zarar görene, şüpheliye veya bunların kanuni temsilcisine ulaşılamaması halinde uzlaşma yoluna gidilmeksizin soruşturma sonuçlandırılır. Burada uzlaşma yoluna gidilemeyecek bir durum belirtilmiş. Bu durum neymiş? Mağdur, suçtan zarar gören, şüpheli veya bunların kanuni temsilcilerine ulaşılamaması durumu. Bu durumda uzlaşma yoluna gidilmeden soruşturma sonuçlandırılabiliyor. Birden fazla kişinin mağduriyetine veya zarar görmesine sebebiyet veren bir suçtan dolayı uzlaştırma yoluna gidilebilmesi için mağdur veya suçtan zarar görenin hepsinin uzlaşmayı kabul etmesi gerekir. Uzlaşma teklifinde bulunulması veya teklifin kabul edilmesi soruşturma konusu suça ilişkin delillerin toplanmasına ve koruma tedbirlerinin uygulanmasına engel değildir. Şu an görüyorsunuz bahsettiklerimizin hepsi aslında önceden de bahsettiğimiz hususlar, hepsi yönetmelikte de yer almış, işte daha detaylı irdelediğimiz durumlar. Eğer burada bir kafa karışıklığı yaşıyorsanız önceki videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Hızlı bir şekilde geçeceğim bu maddeleri daha önce irdelediğimiz için. 10. fıkrayla devam ediyorum. Bu kanunda belirlenen hakimin davaya bakamayacağı haller ile reddi sebepleri uzlaştırmacı görevlendirilmesiyle ilgili olarak göz önünde bulundurulur. Görevlendirilen uzlaştırmacıya soruşturma dosyasında yer alan ve Cumhuriyet Savcısınca uygun görülen belgelerin birer örneği verilir. Uzlaşma bürosu uzlaştırmacıya soruşturmanın gizliliği ilkesine uygun davranmakla yükümlü olduğunu hatırlatır. Uzlaştırmacı dosya içindeki belgelerin birer örneğinin kendisine verildikten itibaren en geç 30 gün içinde uzlaştırma işlemlerini sonuçlandırılır. Uzlaştırma bürosu bu süreyi her defasında 20 günü geçmek üzere en fazla iki kez daha uzatabilir. Burada yine 30 artı 20 artı 20 yönetmelikte bahsettiğimiz bir durum. Uzlaştırma müzakereleri gizli olarak yürütülür. Uzlaşma müzakereleri şüpheli, mağdur, suçtan zarar gören kanuni temsilci, müdafi ve vekil katılabilir. Şüpheli, mağdur veya suçtan zarar görenin kendisine veya kanuni temsilcisine ya da vekilinin müzakerelere katılmaktan imtina etmesi halinde uzlaşmayı kabul etmemiş sayılır. Uzlaştırmacı müzakereler sırasında izlenmesi gereken yöntemle ilgili olarak Cumhuriyet Savcısı ile görüşebilir. Cumhuriyet Savcısı uzlaştırmacıya talimat verebilir. Uzlaşma müzakereleri sonunda uzlaştırmacı bir rapor hazırlayarak kendisine verilen belge örnekleriyle birlikte uzlaştırma bürosuna verir. Uzlaşmanın gerçekleşmesi halinde tarafların imzalarını da içeren raporda ne suretle uzlaşıldığı ayrıntılı olarak açıklanır. Hatırlarsanız yönetmelikte işte gerekirse sıra numarasıyla, yani mümkünse sıra numarası verilerek yazılması, işte daha detaylandırılmıştı bu durumlar.
2016 yılında bir cümle eklenmiş. Uzlaştırma Bürosu soruşturma dosyasına raporu ve varsa yazılı anlaşma Cumhuriyet Savcısına gönderir. Uzlaşma teklifinin reddedilmesine rağmen şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören uzlaştıklarını gösteren belgeyle, bu belgenin ismi uzlaşma belgesiydi. En geç iddianamenin düzenlendiği tarihe kadar Cumhuriyet Savcısına başvurarak uzlaştıklarını beyan edebilirler. Cumhuriyet Savcısı uzlaşmanın tarafların özgür iradelerine dayandığını ve edimin hukuka uygun olduğunu belirlerse raporu veya belgeyi mühür ve imza altına alarak soruşturma dosyasına muhafaza eder. Aslında burada soruşturma aşamasındaki uzlaştırmadan bahsedilmiş. Dediğim gibi yani kesinlikle yönetmeliğe ilişkin videoların izlenmesi, ya izlemiyorsanız da yönetmeliğin açıp okunması gerekiyor bence. Çünkü burada farkındaysanız eğer akla gelen her şey sıralı bir şekilde yazılmış, çok bir nizam da yok. O yüzden zaten 3 maddede çok fazla konu belirtilmiş. Devam ediyorum. Yani bu şekilde düzenlenmiş. Bu şekilde devam edeceğiz ama yönetmeliğe bakılması gerektiğini düşünüyorum ben ekstra. Uzlaşmanın sonuçsuz kalması halinde tekrar uzlaştırma yoluna gidilemez. Uzlaşma sonucunda şüphelinin edimini defaten yerine getirmesi halinde hakkında kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilir. Edimin yerine getirilmesi, ileri tarihe bırakılması, taksite bağlanması veya süreklilik arz etmesi halinde 171. maddedeki şartlar aranmaksızın şüpheli hakkında kamu davasının açılmasının ertelenmesi kararı verilir. Yine soruşturma aşamasındaki uzlaşmadan bahsediyoruz. Erteleme süresince zaman aşımı işlemez. Kamu davasının açılmasının ertelenmesi kararından sonra uzlaşmanın gereklerinin yerine getirilmemesi halinde 171. maddenin 4. fıkrasındaki şart aranmaksızın kamu davası açılır. Uzlaşmanın sağlanması halinde soruşturma konusu suç nedeniyle tazminat davası açılamaz. Açılmış olan davadan feragat edilmiş sayılır. Şüphelinin edimini yerine getirmemesi halinde uzlaşma raporu veya belgesi, burada yönetmelikte hatırlarsanız uzlaşma raporu veya uzlaşma belgesi, eğer yönetmelikten okuyor olsaydık, ama kanun bu şekilde düzenlemiş. Uzlaşma raporu veya belgesi, İcra İflas Kanunu 38. maddesinde yazılı ilan mahiyetine haiz belgelerden sayılır. Uzlaştırma müzakereleri sırasında yapılan açıklamalar herhangi bir soruşturma ve kovuşturma ya da davada delil olarak kullanılamaz. Şüpheli mağdur <clears throat> şüpheli mağdur veya suçtan zarar görenden birine ilk uzlaşma teklifinde bulunulduğu tarihten itibaren uzlaştırma girişiminin sonuçsuz kaldığı ve en geç uzlaştırmacının raporunu düzenleyerek uzlaştırma bürosuna verdiği tarihe kadar dava zaman aşımı ile kovuşturma koşulu olan dava süresi işlemez. Devam ediyoruz. Yine 2016'da yapılan bir değişiklik. Uzlaştırmacıya Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen tarifeye göre ücret ödenir. Hatırlarsanız yönetmelikte tarifeyi hazırlamak Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı'nın görevi olarak düzenlenmişti ama zaten Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı da Adalet Bakanlığı'na bağlı olduğu için yine paralel bir düzenleme. Orada daha spesifik olduğunu düşündüğüm bir düzenleme var. Yani tarifeyi kanun Adalet Bakanlığı diyor, Adalet Bakanlığı. Ama yönetmelikte Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı'nın görevi olarak düzenlenmiş. Yani yine Adalet Bakanlığı hazırlıyor aslında.
Uzlaştırmacı ücreti ve diğer uzlaştırma giderleri yargılama giderlerinden sayılır. Uzlaşmanın gerçekleşmesi halinde bu giderler devlet hazinesi tarafından karşılanır. Yine hatırlarsanız gerçekleşmesi halinde devlet hazinesi, gerçekleşmemesi halinde ise yargılama giderlerinden sayılır deniyordu yönetmelikte. Uzlaşma sonucunda verilebilecek kararlarla ilgili olarak bu kanunda öngörülen kanun yollarına başvurulabilir. Her Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde uzlaştırma bürosu kurulur ve yeteri kadar Cumhuriyet Savcısı ile personel görevlendirilir. Uzlaştırmacılar, avukatların veya hukuk öğrenimi kişilerin yer aldığı Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen uzlaştırmacı listelerinden görevlendirilir. Hatırlarsanız son yapılan değişiklikle bu hukuk öğrenimi görmüş kişilerden kastedilen programlarında yeteri kadar hukuk bilgisine yer vermiş bazı fakülteler sayılmıştı. Bunlar neydi? Bunlar yine yönetmelikte sayılmıştı. PİSİM olarak kodladığımız Polis Akademisi, İdari Bilimler Fakültesi, başka ne vardı? Hemen bir kopya çekeyim. Siyasal Bilgiler Fakültesi, İktisat Fakültesi ve Maliye Fakülteleriydi. Onu kastediyor buradaki maddede de. Nerede kalmıştım? Evet, Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde kurulan uzlaşma bürolarının, pardon, şuradayım. Adalet Bakanlığı tarafından belirlenen uzlaşma görevlendirilir. Uzlaştırmacı hazırladığı raporu, tutanakları ve varsa yazılı anlaşmayı büroya gönderir. Uzlaştırma süreci sonunda soruşturma dosyaları uzlaştırma bürosunda görevli Cumhuriyet Savcıları tarafından sonuçlandırılır. Uzlaştırmacıların nitelikleri, eğitimi, sınavı, görev ve sorumlulukları, denetimi, eğitim verecek kurum ve kuruluşların nitelikleri ve denetimleri ile uzlaştırmacı sicili, uzlaştırmacılar ve eğitim kurumlarının listelerinin düzenlenmesi, Cumhuriyet Başsavcılığı bünyesinde kurulan uzlaştırma bürolarının çalışma usul ve esasları, uzlaştırma teklifiyle müzakere usulü, uzlaştırma anlaşması ve raporda yer alacak konular ile uygulamaya dair diğer hususlara ilişkin usul ve esaslar Adalet Bakanlığı'nca çıkarılan yönetmelikle düzenlenir. Zaten bu yönetmeliği incelemiştik. Ben videonun çok uzun olmaması açısından burada bir ara vereceğim. 254. madde ve diğer bahsettiğim maddeleri bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum herkese.